Agalar selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız kardeşlerim? Yine dükkanın açık olduğu bir anda video çekiyorum. Gerçekten bu benim için stresli. Umarım biri gelmeden hemen videomuzu çekebiliriz. Arkadaşlar yeni malzemelerimiz geldi. Biraz raflarımızı ayar çekmemiz lazım. Kardeşim raflarımız nane yemiş kuzum. Yani raflarımız diyor ki Mücahit Reis, Mücahit Reis diyor, bizi kurtar diyor. Arkadaşlar arovanımızı gönderdik. Arovanımızı hacıladık kardeşim. Sağ salim yerine vardı. Kardeşim o kadar strafora, o kadar ısı bandına kardeşim. İçine ben girsem ben de giderdim yani. Arkadaşlar yeni malzemelerimiz geldi. Birkaç tane malzememiz dükkanda kardeşim yoktu. Yok çekiyorduk insanlara. Dedik ki kardeşim bizde nasıl olmaz. Yine bokunu çıkarttık. Yüzlerce konserve getirdim. Arkadaşlar aslında içimden geçen, gönlümden geçen arkadaşlar 1000 tane alıp arkadaşlar şuraya bir yere atmaktı. Tabii kardeşim dükkanda yer açılınca ne oldu? Mücahitler hemen malzeme çekmeye devam ediyor. Arkadaşlar şu anda 260 tane mi 300 tane mi bir konserve getirdim. Kardeşim 300'e yakın bir konserve getirdim. Maalesef adamın elinde kalmamıştı. Yoksa bir kardeşim 1000 konserve YouTuber Pet Shop'a yakışırdı. Arkadaşlar şöyle kardeşim konservelerimizi koyduk. Burada da bazı malzemelerimiz falan var. Bugün kedicilere biraz çalışıyoruz ama kardeşim yine muhabbet dinlemek isteyenler videoda kalabilirler. Agalar şimdi birazcık raflarımıza ayar çekmeliyiz. Raflarımız kardeşim benim şu anda evdeki gardırobuma benziyor. Yani çorap kardeşim askıda asılmış. Tişörtüm çorapların arasında geziyor. İğrenç bir adam, iğrenç bir adam. Bu nedir ya? Agalar malzemelerimiz burada. Bu şekilde. Şimdi biz bunları bir açacağız, bir bakacağız. Kardeşim Dreams, bu Dreams diyeceksiniz nedir Mücahit abi, nedir Mücahit abi diyeceksiniz. Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Yani kediler deli oluyor kardeşim. Ya bunun neyine deli oluyorsunuz birader ya? Şimdi biz bunu nasıl açacağız? Kardeşim bak bak, görüyor musun bak bak. Kardeşim sahtekarlığa bak kardeşim. Dreams'i biten Mücahit Doray içine neler koymuş. O keyfin arkadaşlar neymiş? Ödül mamaları. Arkadaşlar bu arada Dreams söyledim ama güzel birkaç tane daha malzememiz gelecek bugün. Tabi onları bu videoda çekmiyoruz çünkü gelmedi birader, ne yapayım yani şimdi. Arkadaşlar şimdi şuraya bir yere bir konserve düşünüyorum da mantıken konserveni şuraya koymamız daha iyi olabilir. Şunları bir açalım. Belki de bizi gondiklemişlerdir. İçinde konserve yoktur kardeşim. Aa, belli değil kardeşim. Hayat ya, belki dolandırıldı Mücahit Doray. Belli değil kardeşim. Şimdi şunları bir kardeşim merak etmeyin, içinde bir kırılacak bir malzeme yok. Yoksa kafayı yemedik birader. Şimdi biz bunu nasıl açacağız ya? Kardeşim dükkanımıza bir bıçak bıçak yok mu kardeşim? Emanet yok mu? Bir emanetlenemedik ya. Kardeşim biri buraya bir savaş açsa kardeşim herhalde kavgaya ben şeyle giderim ya, kalemle giderim ya. Bak şimdi kalemi kesin kıracağım, tamam mı? Ondan sonra zararımız içimize kaçacak kardeşim, bak bak. Yaptığım yani kardeşim şu boş işlere bir bakar mısın? Kardeşim şöyle biraz hırpan davransam zaten işi çözeceğim.
Arkadaşlar bu konservelerin hayatımda ilk defa bu şekilde kolili alıyorum. Normalde bunları kardeşim şey yaparlar. Siz söyleyin. Kardeşim şeffafa sarıyorlar, tamam mı? Gönderiyorlar. Ondan sonra ne oluyor birader? Yani şeffafı kullanamıyoruz. Yani şeffaf bir paketlerde falan geliyorlar, tamam mı? Yani nasıl söyleyeyim? Böyle şeffaflıyorlar. Ama kolide olmasının şöyle bir avantajı var. Kardeşim artık kargo yaparken neye koyacağım diye düşünmüyorum. Ha bugün mesela kargom falan var. Isıtıcı göndereceğim. Ben size ne dedim dayı? Bak ben size dedim ki konu konuyu açıyor kardeşim. Aa, en sonunda bu lafın sonu kötüye gidiyor ama ben size ne dedim? Dedim ki bu ısıtıcıları dedim reis dedim yazın alın dedim. Yazın almadınız. Aa, kışın gördük günümüzü. Arkadaşlar şimdi ben her gün ısıtıcı sarıyorum ama arkadaşlar yazın bedavaydı. Haberiniz olsun ya, ben size dedim ısıtıcıyı var ya yazın alacaktınız. Arkadaşlar konservelerimiz geldi şekerim. Şöyle Bonapati kardeşim. Ne olduğu belli değil konservemizin ya kardeşim. Bu nasıl bir marka lan Bonapati. Kardeşim bunu ben mahallemizde Ahmet amcaya yaptırıyorum. Diyorum ki Ahmet amca, Ahmet amca ben buraya YouTuber Pet Shop yazdıracaktım. Adam dedi ki Mücahit dedi o kadar da saçmalama dedi. Şaka maka bir yana arkadaşlar çok kötü bir mama değil yani efsane. Kardeşim ucuz bir mama yani. Gittik ucuz bir mama getirdik. Dedik ki kardeşim içinde kaç grammış bu? Bir bakayım. 415 gram yavrum. Biz 400 gramdan anlaştık. 15 gram da fazladan atmışlar. Ben dedim ki adama reis dedim öyle bir yaş mama ver ki bana dedim. Sokak hayvanları yesin. Arkadaşlar ucuz segment mamamız yoktu kardeşim. Artık ucuz segment yaş mamamız var. Ya şimdi ben söylüyorum da yani ben bu kalitelidir kardeşim. Bu kalitesizdir yani. Ben bunu söylüyorum birader. İşte o yüzden insanlar bize güveniyor yani. Aa, ey yavrum ey Mücahit Doray o yüzden büyüyor. Ben söylüyorum kardeşim bak ben aldım kardeşim yüzlerce aldım. Niye? Ucuz da aldım. Ona göre de fiyatla satacağız. Şimdi arkadaşlar şurayı bir açalım. Kardeşim bak malını kötüleyen şerefsiz benim gibi başka bir pet shop daha yok ya. Niye kardeşim ben söylüyorum birader. Alan adamın haberi olsun ya. Sokak hayvanları için bu. Ha bazı tekir kediler de evde yiyorlar. Ama arkadaşlar eğer ki senin kedin 15.000 liralıksa sen bu yaş mamayı kediye gösterirsen birader sana götünü döner yüzüne doğru işer kardeşim, ben sana söyleyeyim yani. O kardeşim mamayı nasıl gömdüm lan. Mamanın şimdi sahibi beni arayacak diyecek ki seni dedi dava edeceğim diyecek lan. Arkadaşlar beni şikayet edecekler lan. Beni polisler arayacak lan şimdi bu videodan sonra. Arkadaşlar şunlar da kardeşim. Bu nedir lan, hepsini yere atasım geliyor lan. Arkadaşlar şöyle bir malzemelerimizi açarsak eğer burayı, o zaman buraya konserveleri kardeşim döşeyeceğiz. İnşallah birileri gelmeden ben bu işi bitirebilirsem güzel olacak. Arkadaşlar hemen konservelerimizi kardeşim hemen kıçımızı da şuradaki kolye koyaraktan biraz iş yapalım. Çok yorulduk arkadaşlar, sanki çok iş yapmışız gibi. Arkadaşlar bu hayat beni yoruyor. Dinime imanıma beni yoruyor ya. Arkadaşlar hemen bir numaralı kardeşim konservelerimizi yerlerine yerleştirmek suretiyle kardeşim bak bak adam içine protein koymuş reis. Enerji 3200 kalori, protein 10. Kardeşim protein 10 nasıl? Onu nereden buldunuz da koydunuz lan? Arkadaşlar şaka yapıyorum, kaynatıyorum. O da kötü bir mama değil lan.
O kadar kötü olsa şimdi ben kafayı mı yemişim kardeşim? Rüyamda ben biraz salaklık yapayım deyip de gidip o yüzden mi yüzlerce aldım? Arkadaşlar o kadar da kötü değil ya. Bakma ben biraz kaynattım da. Aa, baba çok aldığını fark edip de elinde kalacağını hisseden Mücahit Doray oyunları kardeşim, bak bak. Allah bizi de ıslah etsin ya. Yok kardeşim ben söylüyorum yani, bu gurmet değil yani kardeşim. Arkadaşlar tavuklarımızı yerleştiriyoruz. Arkadaşlar tavukludan sadece bir koli varmış. O yüzden bir koli aldık. Maalesef kardeşim gerçekten 1000 tane olsaydı 1000 tane alacaktım. Arkadaşlar bunların hepsini tavuğu dizeriz, tamam mı? Ondan sonra kuzu ve dana falan da var. Ben bunu açıkçası kendime raf olsun diye aldım. Diyeceksiniz ki abi nasıl yani? Şimdi kardeşim ben bunları tartacağım zaman bunu alıyorum yere koyuyorum, tamam mı? Eğiliyorum kalkıyorum kardeşim, bak ben yaşlı bir adamım. Şimdi ne olacak, ben bunu alacağım, bunun üstüne koyacağım kardeşim. Hemen tartı işlemlerimi yapacağım. Aa, ben kendime masa almışım kardeşim. Demişim ki kardeşim masam yok. Bari malzemeyi masa yapalım. Biraz arkadaşlar tabii yer açılınca kıçımız kalktı herhalde. Oramız buramız oynadı kardeşim. Dedim ki hani gideyim o zaman bir malzeme alayım ya. Arkadaşlar şu tavukları bir hemen dizeyim de geleyim bir saniye. Agalar konservelerimizi yerleştirdik. Yalnız raflarıma köklü bir şekilde ayar çekmeye karar verdim. Yani o altlara matlara var ya, her yere bir ayar çekeceğim. Abi çok sıkıntı ya. Bu nedir kardeşim, dükkanın içine etmişim ya. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şu Dreams'leri açıp şuraya koymayı düşünüyorum, tamam mı? Bir Dreams'lerimizi bir açalım bu sefer de kardeşim. Bir bakalım durumumuz, ahvalimiz kardeşim ne olacak. Ondan sonra bir ayar çekeriz kardeşim. Vallahi bitti lan konservelerimiz. Yani daha da açsam açardım da kardeşim dediğim gibi en azından kovayı buraya koydum da biraz rahat edeyim ya. Hepsini açmaya gerek yok. O yüzden hepsini açmayacağım. Şimdi agalar biraz da şu Dreams'leri mirimsleri. Bu Dreams dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Orada bir anlatayım. Kedilerin bisküvisi kardeşim. Kedinin hanım elleri yani. Şimdi hanım elleri nedir kardeşim? Kedinin dirimsi demek. Yani o yüzden anlatarak gidiyorum ki yarın bir gün pet shop açarsanız öğrenin kardeşim. Ne yapayım yani? Her şeyi yapıyorum sizin için. Arkadaşlar şimdi şunları da bir dizelim. Bir bakalım nasıl olacak. Şöyle ondan sonra şurayı güzel yapmış olacağız. Şuraya da bir ayar çekeceğiz. O ne lan öyle? Orada niye hiçbir şey yok lan? Bir ayar çekeceğim agalar. Bugün raflara çalışıyoruz ya. Bak şu kardeşim bak bak. Ana dalımı görüyor musun? Kuş, balık kardeşim. Efsane. Kediye bir geliyoruz. Parayı asıl kazandığımız yer. Ama kardeşim burası savaş alanı gibi. Buralara bir ayar çekeceğiz aga. Ayar çekeceğiz. Evet arkadaşlar işim bitti ama harbiden yoruldum. Agalar raflarımız güzel oldu. Güzel bir ayar çektim. Hepsini şimdi birazdan göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yeni marka mamamız da geldi. Artık bundan sonra kedi mamalarında Felicia markayı da satacağız. Oo kardeşim yer açılınca biz. Arkadaşlar Felicia'nın bir tanesi bende vardı. Zaten çeşitlerinin sadece bir tanesi bende vardı. Şimdi arkadaşlar diğer 3 çeşidi de geldi. Burada ne var? Balıklı var kardeşim. Tavuk kısır var. Normal yavru tavuğu var. Abi her çeşit ürünleri getiriyoruz. Yalnız arkadan bakarsanız kardeşim savaş alanına döndü. Yine dükkanımız kardeşim harp alanı. Yani ben de bilmem ne zaman düzene gireceğiz. Arkadaşlar burada yeni bir ödül mamamız falan da geldi. One Pay bana diyorlardı ki abi bunu sat.
Ben de diyordum ki kardeşim gelecek gelecek gelecek, en sonunda geldi arkadaşlar. Güzel bir One Pay kedi ödül mamalarından da getirdik. Arkadaşlar onlardan birkaç tanesini de şuraya açtım. Konservelerimi şöyle dizdim. Arkadaşlar biri gelince videoyu hemen durdurdum. Bir tane bu arada az önce tavuklusundan ve somonlusundan arkadaşlar ilk siftahımızı attık. Az önce gelen kişilere bir tavsiye ettim. Onlar da aldılar. Hatta orada tavsiye edince bir tane de gurmet falan da aldılar. Vallahi arkadaşlar şimdi raflarımıza bir bakalım. Ne yaptık? Dreams'lerimizi buraya koyduk. Dreams'lerde olmayan çeşitleri de getirdik. Mesela ben daha evvelden bundan almamıştım. Bir ara bundan bir getirmiştim. Yani Dreams'leri kediler seviyor. Ondan sonra burada zaten maltlarımız falan var. Burada vitaminlerimizin sayısını arttırdım. Hani raf dolu olsun diye. Gittim arka taraftan çıkarttım. Konserveleri oraya koydum. Yine arkadaşlar bazı malzemeleri aşağıya dizdim dizdim dizdim. Bura boş kalınca kardeşim ben de yorgan attım kardeşim. Yastık yorgan attım. Şöyle arkadaşlar çanak çömleği buraya getirdim ama bunlar öyle bir bitmiş, öyle bir azalmış ki yemin ederim ben şok geçirdim. Şimdi aşağıda ya arkadaşlar. Ben de sürekli var zannediyorum. Meğerse bitmiş yani. Hayret ettim ya. Arkadaşlar bende bunlardan var ya bir sürü vardı. Belki arkadaşlar sadece şundan 100 tane vardı. Ne ara ben bunları bitirdim fark etmemişim. Hep aşağıda duruyorlardı ya. Öyle bir durum olmuş. Bunlar arkadaşlar abanacağım. Büyük ihtimalle bir hafta sonra falan gittiğimde çanak çömleği bir arttıralım sayısını. Arkadaşlar küreklerimiz müreklerimiz orada. Bakma bu küreklerini arkadaşlar böyle 10 tane 15 tane oraya koyduğuma her renkten birer tane falan koymaya çalıştım. Ama arkadaşlar şunun içinde bir çuval kürek var. Ondan sonra burayı zaten birazdan toparlayacağım. Başka size böyle gösterebileceğim ne var? Abi ama şunlar bir ilginç yani, bunlar bir hoşuma gitti diyebilirim. Zaten videomuzun başında dediydim arkadaşlar bazı malzemelerimiz var, onları göstermeyeceğim diye. Hani çünkü gelmemişti. Ama onlar da gelince dedim ki videoda onları da kaynatayım. Arkadaşlar tabi tadilat yaparken kumlar falan patlayabiliyor. Biz de onları şu şekilde bir kovaya koyduk. <coughs> Arkadaşlar ölüp geldikten sonra bunu abi bir kovaya koydum. Bizim müşterilerimizden bir ablaya mesaj attım. Dedim ki abla böyle böyle bir kumum var, almak ister misin? O da dedi ki olur getir dedi. Biliyorsunuz evlere falan da götürüyoruz. Vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Yani raflarımı falan hallettim. Şöyle kuş raflarına falan bir bakayım. Buralarda hani yapabileceğim bir şeyler var mı? Dağınıklık var mı? Arkadaşlar şu anda hani her şey yolunda gibi görünüyor. Yani en azından bana göre kardeşim. Ama burası vallahi perişandı. Buraya güzel bir ayar çektik. Şimdi arkadaşlar şunları falan da kuracağım. Onu da ama sonra kurarım. Bu arada şöyle bir bakıyorum kardeşim. Vallahi her şey yolunda. Bir saniye kadar tekrardan geliyorum. Kardeşlerim ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu videomuzda da en azından biraz kardeşim dükkanı toparlamış bulunduk. Arkadaşlar gerçekten şöyle bir bakıyorum da kendime biraz pasaklı mıyım neyim bilmiyorum ama. Arkadaşlar Allah'tan kedi reyonu birazcık rayına girdi. Arkadaşlar bu arada yeni balıklar da aldım. Onlar da bir dahaki videolarda göreceksiniz. Arkadaşlar akvaryum seti hala arıyorum. 1,5 metre falan çok denk geliyor. 1,5 metre istemiyoruz arkadaşlar. Sebebini biliyorsunuz kardeşim, nereye sığdıracağız. Ama 1 metre bizim gerçekten işimizi görecektir. Yeni balıklar geldi. Çok güzel fil kulaklar falan geldi arkadaşlar. Onu da bir dahaki videolarda falan izlersiniz.
Agalar ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şöyle hızlıca bir dükkanı bir gezse miydik ki? Balık reyonu hariç. Ya da neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda gezeriz. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Şu ortalığı da temizledim. Arkadaşlar şu ortalığı da temizledim kardeşim. Zahmet olmaz. Orada biraz çöpler möpler vardı. Onları attım. Hatta ya kardeşim yengeci de gönderdik lan. Lan yengeci de gönderdik. Arkadaşlar bize yeni bir yengeç lazım. Yemin ederim yengeç bulduğum zaman burayı var ya yengeçle dolduracağım arkadaşlar. Buraya bir sürü yengeç yapacağım. Yengeç Joe'yu unutmadık kardeşim. Her videoda adına da bir şey söylüyoruz ama bilmiyorum. Arkadaşlar inşallah bu videodan sonra bu adamlar bize bir telifi çakmazlar kardeşim. Bizim malımızı bize geri ver demezler inşallah. Arkadaşlar şaka maka bir yana kaynattık yani, öyle çok da leş değil ama arkadaşlar yani ucuz bir mamaydı. Ucuz bir mama getirdik. Başka bu videomuzda neler vardı? Arkadaşlar One Pay getirdik. Bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi yani, ben kardeşim öveceğimi de biliyorum, söveceğimi de biliyorum. Ha bu kardeşim sövülecek değil ama kardeşim yani fiyatına göre bir ürün. Ama bu bayağı iyi arkadaşlar. Bunu kedinize tavsiye ederim. Deneyin. Arkadaşlar Dreams'ler güzel oldu. Bunların üstünde arkadaşlar farklı ödül mamalarından falan vardı. Vallahi bir şeyler yaptık. Yalnız ana arkadaşlar tabii sizin videoyu izledikten sonraki yani şu anki kısmı ben bir sonraki gün çekiyorum bu arada da. Hayır, toptancıya gittim. Nasıl ben bunlardan almayı unuttum ya. Ah yar yar yine başımda duman sevda. Kardeşim hiç şarkılarla alakam yok. İşim gücüm olmuş Dilber kardeşim. Yani oyun havası aşağı, oyun havası yukarı. Vallahi arkadaşlar dertlenemiyoruz bile ya. Dertlenemiyoruz bile. Ankaralıların klasik sorunu. Arkadaşlar ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Like yorum atın kardeşim. Vallahi şu like'larınızı yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar vallahi like yorum işi benim için çok önemli. Like'larınızı bekliyorum kuzum.